Seyretmesini sağlayın. Hocam günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Cinsellikte altın kurallar başlığımız bu bugün.
Evet.
Ne demek istediğiniz cinsel? Daha önce şunu sormak istiyorum. Berhan Bey'in söylediğine katılıyor musunuz?
Hangisine?
Türkiye'de istismar edilen 3 konu.
Çok doğru, ben çünkü bunu daha önceki programlarda söylemiştim ama cinsellik benim için Türkiye'deki en önemli sorunlardan biridir ve en çok istismar edilen konuların da başında gelir. Berhan Bey, o konuda katılıyorum.
Yani cinsel konular, dinsel konular, bir de etnik konular hep istismar edilir.
Etnik konular. Bunlar kaşındıkça, kaşındıkça yara büyür ve bu yarada herkesi altında alacak büyük bir deprem yaratır.
Evet, deprem yani. Bu yara herkesi hasta eder.
Herkesi hasta eder ve zaten bakın Türkiye'nin bütün sorunları hep buraya gelir ve dayanır. Ha şimdiye kadar bu diğer ikisi hep ön plandaydı ama cinsel sorunlar hiç ön planda değildi.
Neyle?
İnşallah sizin sayenizde bunları biraz daha Türkiye gündemine oturtacağız.
Estağfurullah hocam, benden önce büyüklerimiz vardı yapan ama biz tabii bir risk aldık.
Yok ama sizin yaptığınız gibi yapan olmadı Erkan Bey.
Bunu her pazartesi program konusu yaptık.
O da sizin büyüklüğünüz oldu.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Sizinle beraber oldu.
Sağ olun.
İnşallah seyrediyordur, yararlanıyordur seyircilerimiz. Efendim sorular da var. Hangisiyle başlayalım? Bir kere altın kurallar ne demek? Oradan başlayalım isterseniz.
Biz bunu şöyle yaptık. Çünkü bize pek çok soru geliyordu. Yani bu cinsellik nedir, ne değildir ve bununla ilgili bazı kurallar var mı diye. Biz de altın kuralları vardır bunu dedik ve onları açıklamıştık.
Nedir? Evet.
Bu altın kurallar derken bizim özellikle üzerinde durduğumuz dokunma ve okşama. Bunu her programda söylüyorum. Çünkü yeteri kadar dokunmayan, okşamayan çiftler, sadece birleşmeye odaklanan çiftler sorun yaşıyorlar. Biz ne demiştik daha önceden? Cinsellikteki en önemli şey %90'ını oluşturan kısım sevişmek ve dokunmaktan zevk alabilmeyi becerebilmekti. Bunu karşılıklı tabii ki eşimiz ve bundan haz alabiliyorsak ve dokunarak haz verebiliyorsak zaten işin %90'ını hallediyorduk.
Karşılıklı birbirimiz, yani eşimizle beraber sevişmek, dokunmak. Hı.
Ondan sonraki kalan %10'luk kısım zaten kendiliğinden çözülebiliyordu. Ama biz milletçe hep o %10'luk kısma odaklanınca %90'lık kısmı ihmal edince de sorunlar kafamıza taş gibi yağmaya başlıyor.
Taş gibi yazıyor. En büyük sorun nedir bu dokunmayı ve sevişmeyi yatsırsak ortaya çıkan?
Şimdi biz dokunmayı beceremeyince ne oluyor? Kadınlarda orgazm olamama oluyor.
Hı.
Zaman içerisinde zevk alamadıkları için de bunu bir görev gibi görmeye başlıyorlar.
Başlıyorlar.
Erkeklerde erken boşalma oluyor. Yeteri kadar uyarılmadıkları için sertleşme bozuklukları oluyor. Ve bu kabus her geçen gün katlanarak devam ediyor.
Evet. Peki konuşma?
Konuşmuyoruz ki zaten cinselliği. Yani karı koca arasında cinselliği konuşmuyor.
Allah. Karı koca bile mi konuşmuyor yahu?
Konuşmuyor. Nasıl konuşmuyor?
Hadi senle ben konuşmuyoruz da. Karı koca yani.
Konuşmuyor. Nasıl konuşuyorlar? Bakın çok güzel bir örnek alalım. Şimdi benim beklentilerim var partnerimden. Ona bunu ifade etmediğim zaman onun beni anlamasını bekliyor.
Evet.
Onun da beklentileri var. O da benim anlamamı bekliyor. Fakat karşılıklı akıl okumayla, Konuşmamanın arasında kaldığımızda biz ne yapıyoruz?
Evet.
Akıl okumayı tercih ediyoruz. Ha neden konuşmuyoruz? Çünkü ön yargılarımız var, tabularımız var, kendimize ait endişe ve korku ve kaygılarımız var.
Bilmediklerimiz var belki bir de, evet.
Ve işte karşı tarafı tatmin edemediğim mi acaba sorusu kafasına takıldığı için bunu sorup da bu soruyla yüzleşmek istemiyor.
İzleme, evet.
Çünkü eşinin ağız kokusuna rahatsız oluyor, bunu söylemiyor. Eşinin ten kokusuna rahatsız oluyor, bunu söylemiyor. Eşi hep yatakta yapmak istiyor ama o başka yeri tercih etmek istiyor, bunu söylemiyor. Konuşulmayınca ne oluyor? Her iki taraf birbirini anlaması için bekliyor.
Evet.
Kimse de konuşmayınca sorunlar zaman içerisinde kronikleşiyor.
Böyle bir abuk durum ortaya çıkıyor.
Valla abuk sabuk bir durum var.
Abuk subuk bir durum. 7 yıllık